Diego Maradona bin dokuz yüz altmışta Buenos Aires, Arjantin'de doğdu. Futbola olan yeteneğiyle çok genç yaşlarda dikkat çekti. Profesyonel kariyerine Argentinos Juniors takımında başladı ve hızla yükseldi. bin dokuz yüz seksen ikide Barcelona'ya transfer oldu ancak en büyük çıkışını Napoli'de yaşadı. Napoli'ye transfer olduğunda kulüp İtalyan futbolunda önemli bir güç değildi. Ancak Maradona'nın gelişi kulübü Serie A'da başarıya taşıdı. Napoli formasıyla iki Serie A şampiyonluğu kazandı ve birçok maçta takımını sırtladı. bin dokuz yüz seksen altı FIFA Dünya Kupası'nda Arjantin milli takımının kaptanı olarak olağanüstü bir performans gösterdi. El Tanque, The Hand of God ve golü tarih olarak yazın olarak anılan gollerini attığı maçlarda Arjantin'e kupayı getirdi. Ancak Maradona'nın kariyeri sadece futbol yeteneğiyle değil, madde bağımlılığı ve sağlık sorunlarıyla da dikkat çekti.